Bu arada Yeni Akit yazarı Zekeriya Say, 6284 sayılı kanuna ilişkin yaptığı konuşmanın ardından tehdit edildiğini söyleyen AKP'li Özlem Zengin'in mecliste olmaması gerektiğini söyledi. Şimdi bu konuda da bir çatlak var, devam ediyor. Cumhur İttifakı özellikle AKP içerisinde. Say yeniden Refah Partisi'nin talebinin vatandaşın kırmızı çizgisi olduğunu da iddia etti. Şimdi o tartışmanın detaylarına bir bakalım.
6284 bizi bölen bir tartışma olamaz. Ben tehdit edildiğimi söylüyorum. Ne zaman ben bu konuya dair bir şey söylesem normali çok aşan bir hedef olma hali ortaya çıkıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 14 Mayıs'ı ilan etmesiyle Cumhur İttifakı'nın da seçim çalışması başladı. İttifak Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'la görüştü. Destek vermelerini istedi. Yeniden Refah Partisi ittifaka katılmak için 30 maddelik bir öneri sundu. Bu maddelerin en dikkat çekeni ise 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun değiştirilmesi oldu. Bu talebe AKP içinden de tepkiler yükseldi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık ve AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin 6284'ü kırmızı çizgi olarak tanımladı. Zengin itirazı sonrası yalnız bırakıldığını söyledi, tehdit aldığını aktardı.
Ne zaman ben bu konuya dair bir şey söylesem normali çok aşan bir hedef olma hali ortaya çıkıyor. Bu yapılan saldırılar Türkiye'de kadınları çok rahatsız ediyor. 6284 bizi bölen bir tartışma olamaz. Sadece Twitter'da değil, WhatsApp gruplarında da çok ama çok nahoş tartışmalar var. Çok çirkin şeyler görüyorum.
Zengin açıklamalarıyla hedef olmaya devam etti. Bu kez iktidara yakın Yeni Akit yazarı Zekeriya Say, Zengin'in aday olması durumunda AKP'ye oy vermeyeceğini söyleyenlerin olduğunu söyledi. Twitter hesabından paylaşım yapan Say, 6284'ün değiştirilmesinin vatandaşın kırmızı çizgisi olduğunu iddia etti. Zengin konuyla ilişkin Murat Yetkin'e konuştu, bizim mahalle kadınların değiştiğini göremiyor dedi.